Çok üzgünüm. Şarkı bitti. Çokça üzgün. Niyeti bozuk bir asker almış eline bir tüfek. Çok üzgünüm. Çocuklar sokaklardan uzak, açılıyorlar meleklerin rüyalarına. Çok üzgünüm. İlla olacaksa mor olmalı rengi üzgünlüğümüzün. Çay içmeli. Kaç saat oldu? Işıkları kapatıp yangınları çıkarmayalı kaç yıl? Ölüp gitti diyelim Ece Ayhan. Ölüp gitsem peki ben de, seyirtsem bir ikindi patlamasına, bir taşsa çılgınlık, ayaklarımın altındaki toprağa basmadan yürüsem. Üzgünüm arkadaşlar, yer gök onu anıyor. Ben yangını tükenmiş bir virane gibi gene. Çöl düşü, kılıçlar çekiliyor, çıkıyor ortaya bin bir çeşit, bin bir vurmalı çalgı. Önemli mi? Hep önemliydi başkalarını sevmek, kendimizden başkasını. Dilimi elime alıp, ele alıp patiska yastık kılıflarını, taşsa diyorum şu çılgınlık. Bana bakır bir yaz önermeyin. Gelecek güzel bir gün. Hayır derdim bana sorulsa. Ey Hazirun, ey ins ve cin ve bizi koruyup kollayan ne varsa, işte siz. Bu halının ucundan kan akıyor. Kimseler bilmesin. Aşura dersem çıkmayın, kalın hep orada. Şair dersem uzatın başınızı. Kimseler bilmesin sinik bir gece şarkısı olduğunuzu. Çünkü çok üzgünüm. Bir melek görmeyi umarak başlamıştım her şeye. Çok üzgünüm. Derdim belki bir ormanı bir avcıya anlatarak başlamak. Akşama ermeden bitirmek masalı. Kuş üzümünü unutmadan, eve giderken bakkala uğramayı unutmadan, belki sizin ruh haliniz benzemez benimkine. Yüzünüz yoktur misafirliğe. Olsun, gene de olsun. Alıp gelsin kabuslarını bir şair. Yıksın, viran etsin ortalığı. Ortalık çünkü leşlerden geçilmez olduğunda, tükenip bittiğinde yağan kandili, oyunlara gidelim, esrar içilen kahvelere, kurulmamış saatlere gidelim. Kentimizi terk edelim. Yakalım elbiselerimizi, ateşlere gidelim. Kışlara, yazlara, çeşitli mevsim meyvelerine erelim. Tümüyle yalana.
Tümüyle yalan. Siz beni değil, fotoğrafımı seviyorsunuz belli ki. Geçiyorsunuz ve bu cadde bizimdir diyorsunuz. Biz moderniz, bu cadde bizim. Caddeler modernlere kalıyor. Biz mahallelere sıkışıyoruz. Bu ne şimdi? Bir Cezayir menekşesi olsa medeniyet derdim. Bu ne şimdi? Kan yalnızlığı. Anlam tatile çıktı arkadaşlar. Çok üzgünüm. Menekşe burada çalışmıyor artık. Yalnızlık da yalnızlık olarak değil, terk edip gitme olarak değil. Kişisel bir şey yok ortada. Kaybedilmiş bir coğrafya atlası gibiyim. Sorular biriktirir, kavga ederim hiç yoktan. Sahi siz orada bulunmuş muydunuz kuzum? Üzgünlükler ülkesinde. Uzatsana elini.